Türk askeri Kosovalılardan bakın nasıl bir ilgi ve sevgi gördü.
Mehmetçiğe sevgilerini İbrahim Tatlıses şarkısıyla gösterdiler.
Rüyalarda gördüğümü haydi söyle.
Görüntüler Türk askerinin NATO Barış Gücü kapsamında görev yaptığı Kosova'dan. Göreve başlayan Türk askerine büyük sevgi gösteriliyor. TSK konvoyunu gören Kosovalılar İbrahim Tatlıses'in Haydi Söyle adlı şarkısını açarak zırhlı aracın yanından geçti. O anları sosyal medyada paylaştılar.
Gördüğümü haydi söyle. Uykusuz
Türk askeri Kosova'da daha önce Güney Çok Uluslu Görev Kuvveti Komutası'nı üstlendi. Ülkenin kuzeyinde ise ilk kez görev yapıyor. Türk askeri Temmuz 1999'dan beri ülkede barışı destekleme harekatı kapsamında da görev yapıyor. Kosova'da gerilim geçen ayın sonundaki yerel seçim sonrasında yükseldi. Ülkede Sırpların yoğun olarak yaşadığı bölgelerde belediye seçimlerini Arnavut adayların kazanması sonrası geçen ay büyük protestolar düzenlenmişti. NATO'nun Kosova Barış Gücü bölgede konuşlanarak belediye binalarını tel örgülerle korumaya almıştı. NATO görevi kapsamında Kosova'ya davet edilen Türk askeri Sultan Murat Kışlası'na intikal etti. Sırbistan yönetimi de Kosovalı Sırpların boykot ettiği ve katılımın %3'te kaldığı seçimlerin geçersiz olduğunu savunuyor.